6'dan 7'ye hazırlık kampımız başlıyor Tonguç Evladım. Hayırlı uğurlu olsun. Süper bir şekilde senle beraber konfetilerimizi atalım Tonguç Evladım. Harikasın. Gerçekten de konfeti yağmuru başladı. Şimdi senle beraber 6'dan 7'ye hazırlık kampımıza başlıyoruz.
Üfleyelim hocam.
Evet, pastamızı hemen mumla. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya artık 7. sınıfız biz. Artık 7. sınıfın bütün konularını teker teker yapacağız seninle beraber ve 6'dan 7'ye hazırlık kampımızda 5-6'nın tekrarını yapıp 7'ye sağlam bir temel atacağız.
Bitti artık 6. sınıf.
7'nin konularını da giriş yapacağız seninle beraber. Hemen seninle beraber pastamızı keselim. Bak, tonguç pastasını tonguç bıçağıyla kesiyoruz.
Oo.
Evet, hadi bakalım. Biz 6'yı bitirdik değil mi?
Evet hocam.
O zaman şimdi seninle beraber 6'yı hadi bakalım şimdi.
Oo.
Oo, bak kırmızılar çıkmaya başladı demek ki. Muz, çikolata ve çilek. Çilek var demek bu pastanın içinde. Hemen tabağımızı alalım ve 6'yı böyle hayırlı.
Oo. Elveda 6. sınıf.
Oo, güzel bir pastaymış gerçekten.
Domatesli pasta.
Domatesli ve benzeri. Şimdi hemen böğürtlen kısmından bir tane alayım.
Brokoli de var galiba içinde.
Of, bayağı iyi. Gerçekten.
Hocam canımız çekti, bize de yollayın, postalayın hocam, bize de kargolayın.
Of, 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 of. Hayırlı uğurlu olsun. Süper bir şekilde. Burada gördüğün gibi Tonguç abi, bu yaz tatili pastası diyoruz aslında biz buna. Video anlatımı soru pastası diyoruz. Neden? Çünkü bu kitap, bu pastayı nasıl bitiriyorsak Tonguç abi, senle beraber 6'dan 7'ye hazırlık kitabımıza bu şekilde bitireceğiz. Video anlatımı soru bankası.
6'dan 7'ye hazırlık pastası.
Yani bu kitabı ve bu pastayı senle beraber yaz tatilimize bitireceğiz. Bu kitabın içerisinde neler olduğunu hemen sana göstereceğim ama öncesinde Tonguç Evladım Bey, bu kampımızda neler yapacağımızı sana anlatmak istiyorum. Bir kere Tonguç Evladım Bey, yaz tatili kampımızda senle beraber aslında belli konular işte Türkçe, matematik, fen üzerine duracağız ve programımız, planımız belli. Gün gün neler yapacağımız da belli. Ödevlerimiz ve benzeri videolarımız hepsi bu kamp programında yazıyor. Açıklamaları indirebilirsin, yorumlara tutturacağız, merak etme. Ve Tonguç'um tam sayılarla işlemlerle başlıyoruz. Yani matematikle başlıyoruz. Ardından sözlükte anlam, ardından güneş sistemi ötesi ve bu şekilde ilerleyerek Türkçe, matematik, fen yaparak bütün bu konuların teker teker girişlerini yapacağız. 7. sınıfın konularına giriş yapacağız ve 5-6'yı tekrar edeceğiz. Gerçekten süper hazırlık yapacağız seninle beraber. Biz neler yapmıştık 6. sınıfta? Seninle beraber Türkçe'de Tonguç'um sözlükte anlamla başlamıştık. Söz sanatları, isim çekim ekleri, aynı zamanda isim isim tamlamaları, sıfat sıfat tamlamaları hepsini beraber işlemiştik. Matematikte de doğal sayılarla işlemlerle başlamıştık. Çarpanlar, katlar, kümeler, tam sayılar, kesirler, ondalık gösterim, oran, cebirsel ifadeler ve benzeri bütün konuları teker teker işlemiştik. Ardından fende Tonguç evladım benim güneş sistemi ve tutulmalarla başlayıp vücudumuzdaki sistemler, kuvvet ve hareket, madde ısı, ses, vücudumuzdaki sistemlerin sağlığı ve elektriğin iletimi konularıyla bu işi noktalamıştık. Şimdi de 7. sınıfta Tonguç evladım benim zor değil.
7. sınıf zor mu hocam?
Çalışana her şey kolay. Bir kere bak, 7. sınıftaki Türkçe konuları fiillerle başlıyor. Sözlükte anlam zaten her sene vardı. Söz sanatları, cümlede anlam zaten her sene var. Deyimler, atasözleri, parçada anlam, fiilde yapı, bunların hepsini teker teker işleyeceğiz. Zarflar var mesela, ek fiil var bu sene özel olarak. Bunların hepsini işledikten sonra matematikte Tonguç Eren Bey'im Tam sayılarla işlemlerle başlayacağız. Rasyonel sayılarla ve işlemlerine bakacağız Tonguç Eren Bey'im. Ve cebirsel ifadelere bakacağız. Ardından eşitlik ve denklem en önemli matematik konularından bir tanesi. 7. sınıfta acayip önem vermemiz gerekiyor buna. Çünkü diğer senelerde de hep karşımıza gelecek. Oran orantı da aynı şekilde ve yüzdeler de aynı şekilde. Yüzdeleri zaten biliyordun ama eşitlik denklem buradaki en değerli konu diyebilirim sana. Doğrular ve açılara bakacağız. Geometri konuları, çokgenler, çember, daire, veri analizi, cisimlerin farklı yönlerden görünümü şekliyle de matematik konularını bitireceğiz. Ardından Tonguç Eren Bey'in fen konusunda ise güneş sistemi ötesine başlayacağız. Hücre ve bölünmeleriyle devam edeceğiz. Kuvvet ve enerji, ardından saf madde ve karışımlar, ışığın maddeyle etkileşimi, canlılarda üreme, büyüme, gelişme ve elektrik devreleriyle bu işi noktalanacağız. 7 tane ünite var toplamda.
Matematikte 12 tane varmış hocam.
Evet, matematik birazcık daha fazla konu içeriyor her zaman. Her sene öyle bu arada. Bu Türkçenin fazla olduğuna bakma, hep zaten aslında hep aynı konuları işlediğimiz için burada sorun yok. Ama esas olarak tekrar söylüyorum. Burada eşitlik ve denklem çok çok değerli bir ünite. Aynı zamanda Tonguç Eren benim hücre ve bölünmeler bu senenin en top konularından bir tanesi. Kuvvet ve enerji de en top konularından bir tanesi. Burada Tonguç Eren benim canlılarda üreme, büyüme, gelişmede en top konularından bir tanesi diyorum. Bu arada kampımızın programını sana gösterdim. Bu kampımız boyunca 6'dan 7'ye hazırlık setimizi kullanacağız. 6'dan 7'ye hazırlık setimizin arkasında zaten yol haritamız var. 7. sınıf yol haritamız var. Gördüğün gibi bak burada 6'dan 7'ye hazırlık kampından başlıyor. Hatta birazcık daha yakınlaştırayım senin için Tonguç Eren benim.
Oo.
Burada Temmuz'da 6'dan 7'ye hazırlık kampımız, yani şu bu ayda. Ardından Tonguç'um Eylül'de 7. sınıf şampiyon kampımız başlıyor birinci dönemi için. Ardından Tonguç Eren benim yarı yıl tatilinde sömestr full tekrar kampımız var. Ardından Tonguç'um ikinci dönem şampiyon kampımızda ve yazılı kamplarımızda bu işi noktalayacağız beraber. Ve bu setimizin içerisinde Tonguç Eren benim 6'dan 7'ye hazırlık kitabımız var bir kere. En önemlilerinden bir tanesi bu. Burada gördüğün gibi aslında bütün konuların eski tekrarları da var. 5 ve 6'nın tekrarını yapıyoruz burada ve özetlerimiz de var bu sene artık yeni olarak özetlerimiz de var. Ve aynı zamanda Tonguç Eren benim ardından 7. sınıfın konularına başlayacağız. Nereden başlayacağız? Buradaki kitaplarımızdan. Zaten bunu göstermiştim. 6'dan 7'ye hazırlık kitabımız var. Ve 0'dan 7'ye sayısal ve sözel kitaplarımızla da 7. sınıfın konularına seninle beraber başlayacağız. Burada gördüğün gibi solda konu anlatımı, sağda soru çözümü şeklinde süper kitaplarımızla da bütün sene boyunca çalışacağız diyorum. Fazla uzatmayalım. O zaman hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap. Yorumları yolla. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Bak Tonguç'ta var kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap. Şimdiden kur sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta var.